Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Xiaomi Mi on üç Ultra bir cihazımız var. Direnç değişimi gerçekleştireceğiz. Ee, bu videoda size direncin nerede olduğunu ve nasıl değiştirmeniz gerektiğini anlatacağım. Öncelikle cihazımızın anakartını söküyoruz. Ee, anakartını sökerken dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın, bu flash filmimizi dikkatli bir şekilde anakarttan çıkarıyorsunuz. Şu sensör filmimizin altında vida vardır. Bakın, hem şurada iki tane, bir burada bir de yukarı tarafında. Bunları kesinlikle sökmeden cihazı zorlamayın. Ayrıca kamerayı sökmek için, bakın gördüğünüz gibi anakart kadar kamerası var. Ee, kamerayı sökmeden önce kamerayla beraber anakartı almanız gerekiyor. Çünkü ana kameranın filmi e, cihazımızın anakartının altından geçiyor. Sonra buraya takılıyor. Evet, gelin sizlerle beraber şu an direnç nasıl değişir onu göstereceğiz. Arkadaşlar, bu cihazımıza seksen iki K direnç takacağız. Ee, ve direncimiz tam olarak buradadır. Şöyle ucu düz bir cımbızımla göstereyim. Şurada arkadaşlar direncimiz. Arkadaşlar e, şimdi bunun direncinin burayı, benim tavsiyem, eğer çok kaliteli bir işçiliğiniz yoksa burayı kesmemeniz. Keserseniz de kesinlikle önlem almanız gerekiyor ve anakartı çok ciddi bir şekilde iyi temizlemeniz lazım. E, çünkü bu demir parçaları işlemcinin ayağının altına gidip kısa devreye sebep olabilir. Bu sefer de cihazı çöp edersiniz. Buradan güzel bir şekilde yavaş yavaş kesip ayırabiliyorsanız daha iyi. Ee, yani böyle dağıtmadan, toz yapmadan keserseniz daha iyi. Ben şimdi anakartımı ayarlayayım. Videoya devam edelim birazdan. Evet arkadaşlar, şu an ben e, direnç bölgesinin yerini kestim. Ayırdım yerinden. Şimdi şöyle, bunu Dremel ile kesebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken işlem şudur. Bunu Dremel ile kestiğiniz zaman e, buradan giden tozlar, yani anakarta toz dağılıyor böyle arkadaşlar. Siz bunu ister istemez kesiyorsunuz. Buradaki de kestiğiniz metal parçaları anakartın içine doğru gidiyor. E bizim zaten işlem yaptığımız komponentler, dirençler çok küçük parçalar. E bunların arasında bir tane toz olsa, birbirine değse direkt kısa devreye düşer cihaz ve cihazı bozar, işlemcinin altına gidebilir toz. Bunu söktüğünüz zaman temizliğini e, benim tavsiyem anakart makineleri var, yıkama makineleri. Onları atıp anakartı tertemiz bir şekilde üstündeki silikonlarını söküp, sıvı bantlarını söküp, buradakini, bunu, bunların altındakilerini alıp hepsini söküp o şekilde işleme devam etmeniz.
Yani e, Dremel kullandığınız zaman anakartı kesinlikle pırıl pırıl yapıp eski haliymiş, tertemizmiş gibi e, kendine getirmeniz gerekiyor. Bu cihazda bu cihazda şimdi bizim direncimiz bu bölgede olduğu için buradaki metal parçası da çok e, ince yollu bir metal parçası. Şöyle cımbızla az aşağıdan yukarıya doğru gerdirme yapıp e, bir şeyle kesebilirsiniz. Bir penseyle, ucu sivri, karga burnuyla. Burada güzel bir şekilde, yavaş bir şekilde altındaki dirence, komponenta zarar vermeden e, bunu buradan kesebilirsiniz. Kestiğiniz zaman işleminiz daha iyi olacaktır. Hem de e, bu sefer bu parçayı tekrar yerine koymanız daha basit olacaktır sizin için. Bunu komple kesip buradan attığınız zaman bunları buraya lehimleyip tutturmanız veya adam akıllı yerine oturtturmanız daha zor olacaktır. Şimdi şöyle direnç değişimi yaparken dikkat etmeniz gereken hususları anlatacağım size. Şimdi mikroskop altında bunlara bakıyoruz illaki. Buradaki direncimize seksen iki K takacağız. Ee, olan bir direnci sökmeyeceğiz. Direncimizin yeri boş. Boş olan bir yere seksen iki K bir direnç takacağız. Arkadaşlar şimdi bakın şuna dikkat edin. Boş olan bir yerdeki lehimler fabrikasyon lehim olduğu için, kalibrasyon oranları yüksek olduğu için siz oraya sadece flux sürüp e, direnci atarsanız direnç orada tutmaz. Yani sadece e, zaten orada lehim var top şeklinde. Ben oraya e, direnci koyayım, üstüne flux'ı süreyim tutar veya sıcak hava vurayım tutar. Öyle bir şey kesinlikle yapmayın. Tutmaz arkadaşlar. Neden? Hem siz buraya sıcak hava vurup tamamı kaynar. O lehim kaynama bir noktası var. E, üç yüz civarı bir sıcaklığa yaklaştığı zaman fabrikasyon lehim olduğu için kaynamaya başlayacaktır. Ama arkadaşlar siz buraya sıcak hava tuttuğunuz zaman e, bu işlemcinin ayaklarına da tutmuş olacaksınız. İster istemez ısı yayılıyor buradan. Yayıldığı zaman işlemciye doğru gelecek ve bu sefer işlemcinin altındaki herhangi bir üç beş tane ayak kaynayıp birbirine değdiği zaman bu sefer cihaz çöp oldu. Çöp oldudan kastım yani bu sefer işlemciyi sökeceksiniz, kalıplayacaksınız, takacaksınız, aldığınız paraya değmeyecek, uğraş dur. Bunun en iyi yöntemi şudur arkadaşlar. Kalibrasyon olan oradaki lehim toplarını, onları da biraz da mikroskop altında göstereceğim. Lehim toplarını temizliyoruz güzel bir şekilde. Ama bunları temizleyemezsiniz de şöyle temizleyemezsiniz. Yani flux sürdüm. E, toplama teliyle ben oraya tutayım. Kalemimi tutayım. dört yüz derece ısı vereyim. Zaten nokta atışı veriyorum. İnce ucu da taktım. Onu kaynatır alır. Altındaki kanalı sökersiniz. Kesinlikle böyle de yapmıyorsunuz. Yapacağınız işlem şudur. Çok az bir şekilde kaynama noktası, yani kalibrasyon ayarı daha düşük olan yüz otuz, yüz on, yüz seksen bile makuldür. yüz seksen derece civarlarında iki yüz bile olur. Sıvı lehimimizi oradaki topların üstüne çok az bir şekilde, bakın dikkatli olacaksınız. Bu sıvı lehimi cımbızın ucuna alayım, cımbızla oraya koyayım, orada kaynatayım, o da olmaz. Sıvı lehimi Kalem havyada toplayacaksınız arkadaşlar. Mesela bakın, benim normalde e, basit işler için kullandığım kalem havyam, ince kalem havyam budur. Ama bakın bu direnç için ben bunun ucunu değişeceğim. Bunun ucunu da toplayacaksınız. Sıvı lehimi noktalara sadece dokunduracaksınız arkadaşlar. Sadece dokunup çekeceksiniz. Oradaki kalibrasyonu düşüreceksiniz. Dokunduktan sonra tekrar flux takviyesi ve bakır teliyle kalibrasyon oranı düşürdüğünüz için bakır teliyle toplayacaksınız. Oradaki iki toptaki lehimi sonra tekrardan kalem havyanın ucuyla beraber sıvı lehim oraya nokta yapacaksınız. Oradaki noktaları yaptıktan sonra zaten e, direncin bir ucuna kalem havyaya dokundurduğunuz anda diğer ucu çekecektir otomatikman. Bunu bu şekilde yapmaz. Direkt e, topların üstüne sıvı lehim atarsanız sıvı lehimlerin sağa sola kaçma ihtimali var. Burası riskli bir bölge olduğu için o yüzden anlatıyorum. Yani burada dikkat etmeniz gerekiyor. Ha diğer türlü de yapabilirsiniz. Ee, çok dikkatli olmanız lazım. Biraz daha başınız ağrır. Tabii her insanın işçiliği farklıdır. Sizin daha kolayınız o şekil geliyordur. O şekil yaparsınız ama en basit yöntemi budur bence. Bu şekilde dikkat edelim. Şimdi mikroskop altından birazdan toplarımı da size göstereyim, lehim toplarını. Evet bakın lehim toplarını şu şekilde görebiliyorsunuz. Mikroskopun altında size göstermek için böyle gösteriyorum. Şimdi birazdan e, anlattığım şekilde burayı temizleyip tekrar yeni direncimi takıp yine size bahsedeceğim birkaç tane daha püf nokta var. Videoma devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle söktüğünüz zaman sizin de görmeniz için sol taraftan dördüncü ayağımız boş oluyor. Şöyle anakartı da göstereyim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi netleyebilirsem bir dakika. Heh. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dördüncü ayağımız boş. Buraya lehimimizi atacağız, temizleyeceğiz, direncimizi takacağız. Şimdi ben direnci atıp hemen videoya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, direncimizi taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi burayı kapartıp güzel bir şekilde sıvı bantlarını atıp cihazı toplayacağız. Ayarlardan da bakalım. Ee, normalde ayarlardan bakmaya gerek yok. Ölçüm yaptığımız zaman e, belli ediyor kendisini, çalışıp çalışmadığını. Biz ölçüm yaptık, çalışıyor ama sizlere de gösterelim. Telefonu toplayıp açıp e, bakalım P bir nokta bir uyarımızı verecek mi?
Evet arkadaşlar, direnç yerini de yaptıktan sonra e, cihazımızı toplarken güzel bir şekilde kapartıyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz. Anakarttan parmak izlerimizi siliyoruz. Bilginiz olsun. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an cihazımızı topladık. Görmüş olduğunuz gibi P bir nokta bir e, direncimiz olumlu bir şekilde gerçekleşmiş demek bu. Zaten dediğim gibi ben siz göresiniz diye videoyu çekiyorum. E, ölçüm yaptığınız zaman ölçümdeki değerleri aldığımızda direncimizin sağlıklı bir şekilde olduğunu anlıyorsunuz. Arkadaşlar, dediğim hususlara kesinlikle dikkat edin. Ee, bu Mi on üç Ultra, bu cihaz hassas bir cihazdır. Yani yanlışlıkla ilk başta bahsettiğim gibi işlemciye zarar falan verirseniz olur ama e, bunun işlemcisini söküp kalıplayıp tekrar takmak e, normal bir herhangi bir Apple entegresinden e, daha zordur. Daha zor dediğim daha uğraştırıcı bir işlemdir. Daha dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca e, lehim yaparken de kalibrasyon oranınızın yüksek olması gerekiyor ki daha uzun ömürlü olsun. Umarım video sizlere yararlı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir işlem olur, bir şey olur, yapamadığınız bir direnç işlemi olur, e, direnç yaparken zarar verdiğiniz yandaki dirençler olur. E, bizle iletişime geçebilirsiniz. E, seksen iki K dirençlerde eski A serisi cihazlarda Samsung'un anakartlarında bulunabiliyor. E, ölçüm yapıp bulabilirsiniz anakarttan. Bulamadığınız takdirde de internette her yerde satılıyor direnç. Alabilirsiniz. E, dediğim gibi kullandığınız malzemelerde kaliteli ve işçiliğiniz biraz sabrederek, e, dikkatli bir şekilde yaparsanız olumlu bir sonuç alırsınız. E, müşteriler için de söyleyeyim. Cihazlarınıza direnç yaptırmak istiyorsanız, e, I M E I işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız bizimle irtibata geçebilirsiniz. Instagram adresimiz olan aksev alt tire iletişim adresimizden bizlere yazarak veya yorumlar kısmından bizlerle irtibata geçerek yardımcı oluruz. E, kargo ile yollarsınız cihazı. Cihazınızı yaparız. Size tekrardan kargo ile beraber göndeririz. Umarım video yararlı olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir işlemde de yorumlar konusunda bizlere yorum yapmaktan çekinmeyin. Sağlıcakla kalın.